Riddhima. İşani, hatırlıyor musun? Çocukken birlikte dans kursuna giderdik. Nasıl da dans ederdik. Endişe ettiğini biliyorum ama lütfen, lütfen bana güven. Abine güven.
Riddhima abimin üstündekiler.
Ben hediye etmiştim. Güzel değil mi?
Vansh abim evlendi, artık onun önceliği değilsin. Uzun zamandır süren kardeş geleneği nasıl bozuldu? Bu nasıl oldu? Bunu bir düşünsene.
Babaanne, hemen döneceğim. Vansh nereye gitti?
Bugün gül günü Riddhima. Ve ben de bugün ne olursa olsun mutlaka saçına bir gül takacağım.
Vansh! Nereye kayboldun sen? Seni arıyordum. Hadi dans edelim.
दिल ये तेरे बिना मानता ही नहीं, कुछ भी तेरे सिवा मांगता ही नहीं। तू जरूरी सा है अब तो हर हाल में, इसके आगे कोई रास्ता ही नहीं। आ तुझ में फना कर दूं मेरी जिंदगी, इस इश्क में मर जावा, कुछ भी कसम से कर जावा, हद से भी गुजर जावा, कुछ भी कसम से कर जावा।
ये प्यार है या फिर मुझको जुनून है तेरा, तेरे इश्क पे सबसे ज्यादा हक है मेरा। ये जिद है तो जिद सही, क्या पता, बस तू रहे हरदम मेरा। इस इश्क में मर जावा, कुछ भी कसम से कर जावा, हद से भी गुजर जावा, कुछ भी कसम से कर जावा।
Riddhima niye her zamanki gibi uçan adımı tamamlamadı?
Bu adımı yapamam Vansh.
Niye Riddhima? İyi misin?
Evet. Ama bugün çok özel birini güvende tutabilmek için bu adımı yapamıyorum.
Bu kadar özel olan da kim?
Senin dünyanın en iyi babası olacağına adım gibi eminim.
Sizi masum bir çocuğun babası yapmaması için sürekli Tanrı'ya dua edin bence. Yoksa yaptığınız şeylerin bedelini o masum can ödemek zorunda kalacak.
Ne oldu Vansh? <laughs> Mutluluktan ne diyeceğini mi şaşırdın? <laughs> Bana da aynı şey oldu. Vansh'a ne oldu? Hiç tepki vermeden gitti. Vansh! Neredesin Vansh? Vansh! Bütün evi aradım. Demek burada dikiliyordun. Ne oldu? Sana bugün hayatımızın en güzel haberini verdim. Mutluluktan uçacağın bir haberdi. Ama sen hiçbir şey söylemeden buraya geliyorsun Vansh. Ne oldu? Bir şey söyle. Yoksa mutlu olmadın mı? Vansh! Bu güzel haberi benimle kutlamadın bile. Vansh! Sana söylüyorum. Ne oldu? Seninle konuşuyorum. Vansh, bugün sana büyük bir haber verdim. Duyduğun zaman sevinirsin sandım. Ama işte sen... Ne oldu? Vansh, hiçbir şey anlamıyorum. Bu sessizliğinden ne anlamam gerekiyor? Tamam. Duyunca heyecanlandın. Heyecanın yüzünden nasıl tepki vereceğini şaşırdın, öyle değil mi? Söyle.
Lütfen beni yalnız bırak.
Vansh dur. Ne demek bu? Burada sana bir şey diyorum. Hadi söyle bana. Sorun ne? Hayır Vansh, bana bir şey söylemeden buradan gidemezsin. Peki nereye gitmek istersen git ama bana bu tuhaf davranışlarının sebebini söyleyene kadar ben buradayım. Hiçbir yere gitmiyorum. Yemin ederim ki buradan bir adım bile atmayacağım.
Riddhima?
Vansh aslında beni sessizliğinden daha çok bu davranışların yaralıyor. Vansh, biz anne baba olacağız. Bu hayatımızdaki en büyük mutluluk değil mi? Bugün sana bunu söyledim. Aşkımızın yaşayan bir sembolü bu dünyaya gelecek, anlamıyor musun?
Buna ne gerek var? Aşkımız için ikimiz yeterliyiz.
Ne demek ne gerek var Vansh? Aramızdaki aşk, aramızdaki bağ yepyeni bir isim alacak. Bir dakika. Beni çok sevdiğini ve hayatını sürekli benimle geçirmek istediğini söylüyordun ama şu anda baba olmak istemiyorsun. Bu ne anlama geliyor? Şu anda ne anlamam gerektiğini bilmiyorum. Mutlu değil misin? Baba, baba olmak istemiyor musun?
Riddhima, kes şunu. Bu kelime üstlenemeyeceğim çok büyük bir sorumluluk taşıyor.
Bana bir bak. Hadi Vansh. Neden böyle düşünüyorsun ki? Söyle bana. Sen bunu başarabilirsin. Bu koca evin sorumluluğunu bile sen üstleniyorsun. Şimdi de bu küçük sorumluluktan mı kaçıyorsun Vansh? Ragini'den sonra hiç aşık olmam diyordun ama oldun. Bana sorumluluklarla nasıl baş edebileceğimi, bir aileyi nasıl idare edeceğimi sen öğrettin Vansh. Benim kocamsın değil mi? Söz veriyorum. Seni dünyanın en iyi ve sorumlu babası yapacağım.
Demek ki yanlış anlamışsın Riddhima. Bunların hepsini sadece beni sevdiğin için söylüyorsun. Bana çok güveniyorsun. Ama geçmişimi bilmiyorsun.
Vansh, şimdi beni dinle. Bana sürekli geçmiş önemsizdir demiyor muydun? Önemli olan tek şey bugünümüz ve geleceğimiz derdin bana. Gelecek bize gösteriyor ki anne ve baba olacağız Vansh. Bu gerçekten kaçmak mümkün değil.
Ben baba olmak istemiyorum. Riddhima? Riddhima! Sen iyi misin? Riddhima, aç kapıyı. Riddhima!
Vansh, karnım çok ağrıyor. Doktoru ara lütfen.
Tamam. Uzan, dinlen. Alo, doktor, eve gelebilir misiniz? Teşekkür ederim.
Endişeye gerek yok. Her şey yolunda. Hamilelikte bu tarz şeyler normaldir. Bazen midemizde asit seviyesi birden artar ve sonra da bu tarz ağrılara yol açabilir. Bunun sebebi bu. Ne oldu? <laughs> Neden bu kadar üzgünsünüz? Merak etmeyin, her şey yolunda şu an. Karınızın ve bebeğinizin durumu gayet iyi. Hem bunlar arada olacak. Ona çok iyi bakın ve sabırlı olun yeter. Şu an tansiyonu da gayet iyi. Yarın bir de klinikte bakarım. Detaylı bakarız.
Tamam, iyi olur.
Anlaştık.
Ne oldu? Doktor neden geldi?
Siyah o kadın doğum uzmanı. Hamileyken benimle ilgileniyordu. Bugün neden geldi ki?
Ben neden geldiğini biliyorum. <laughs> Tebrikler kızım.
Ne oldu babaanne? Söylesene. Yengemin nesi var?
<laughs> Riddhima anne olacak. <laughs>
Hayırlı olsun abi. En azından birimizin bebeği olacak. Ben hala olacağım. O zaman ben oyuncak odasını hazırlayayım.
Tebrik ederim abi. Çok sevindim. Sonunda hala oluyorum.
Kendine dikkat et kızım. Hı?
Tabii ki.
Ona dikkat et.
Elbette.
O bebek doğduğu zaman Vansh'ın mirasını o alacak. İşi, serveti ve benim hayalini kurduğum şeyler de mahvolacak. Babam yıllarca bunları alabilmem için çok uğraştı. Bu olamaz. Hayır, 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 hayır.
Bu çocuk her ne olursa olsun bu dünyaya gelmemeli.
O gün Vansh abim Riddhima'yı kurtardı. Sırf hamile diye, kendi çocuğu hayatta kalabilsin diye. Benim çocuğumu öldürdü. Unutmaya çalışıyordum. Ama işte Riddhima hamile olduğunu haber vermek için benim yanıma geldi. O çocuk hayattaysa sadece benim çocuğum sayesinde. Ah, Vansh abi. Bana ihanet ettin. Riddhima benim mutluluğumu öylece çalarak kendi mutluluğunun keyfini süremez öyle. Olmaz, izin veremem. Hayır. Riddhima benim çocuğumun canını alıp annelik yapma hakkına sahip olamayacak. Bunu yapmasına izin vermeyeceğim. Hayır, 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 hayır.
Bu ilk defa çocuğu olacak kadınlara sürülür. Gelenek bu şekilde.
Tanrı'ya şükür sonunda ailem mutluluğa ulaşıyor.
Bugünden itibaren canın her ne isterse bizden o yemeği iste kızım. Hı?
Tamam.
Bu haberle beni ne kadar mutlu ettiğini bilemezsin.
Eğer Riddhima ve Vansh'ın çocuğu doğarsa benim Aryan'ım hiçbir şey alamayacak. Buna asla izin veremem. Asla. <laughs> Bu kan benim bütün sorunlarımın tek çözümü.
Gel babaanne.
Bir de öz çekim. Babaanne, şu an o kadar heyecanlıyım ki. Düşünsene, abim çocuğun bezini değiştirirken ne hallere girecek.
<laughs>
Baba olmak istemiyor musun?
Riddhima, kes şunu. Bu kelime üstlenemeyeceğim çok büyük bir sorumluluk taşıyor.
Herkes çok mutlu. Ama Vansh'ın baba olmak istemediğini bilmiyorlar. Vansh'ın bu bebeği sevip istemesini sağlayacak bir şeyler yapmam lazım. Ne yapabilirim?
Vansh kimseye bir şey dememiş olabilir. Ama ben onun baba olmak istemediğini biliyorum. Riddhima, çok yakında sen ve bebeğin benim olacaksınız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.